Hadi artık ya. Hadi. Hadi Allah'ım hadi. Vaktim kalmadı benim hiç, hadi.
E hadi ama kolay olmayacağını biliyorduk.
Onu üzdüğümü bilmek, onun gözünden akan o boncuk boncuk gözyaşlarına sebep olmak, bunu bilmek benim için çok zor.
Senin suçun değil. Kendini suçlama bu kadar.
Eskiden beni nasıl seviyorsa şimdi öyle nefret ediyor. Odasına bile bakmadı. Bizimle kalmadı bile.
Zamana ihtiyacı var. Alışacak, merak etme. İlk günden böyle pes etmek yok. Biz ne söylemiştik? Ha? Biz ne sınavlardan geçtik.
Biz ne savaşlar verdik.
Kavuştuk.
Artık hiçbir şey ters gidemez.
Bundan sonra hayatımızda kötü hiçbir şey olmayacak.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Yani kim bu bu saatte münasebetsiz? Hayret bir şey ya.
Bilmem. Bak bakalım kim? Kesin eksik gelen eşyalar gelmiştir.
Bir bitmedi şu eşya faslı ya. Hayret bir şey ya. <laughs> Oo.
Sen ne sandın kocacığım? Ev düzmek kolay değildir. <laughs>
İclal?
Ne güzel ev. Küçük ama güzel.
Sen adresi...
Adresi şirketten aldım Yiğit. Almak zorundaydım çünkü buraya gelmek zorundaydım.
Ne oldu? Mert'e bir şey mi oldu? İyi mi o?
Dün geceden daha iyi. İyi olmayan benim. Buraya geldim çünkü mesele telefonda konuşulamayacak kadar hassas ve önemli bir meseleydi.
Aşkım, ne gelmiş? Gardırop mu, portmanto mu? Aşkım?
Gel gel. Senin de burada olman iyi oldu. Yiğit'i büyük bir yükten kurtaracak bu durum. Sana tek başına nasıl söyleyeceğini düşünmek zorunda kalmayacak şimdi.
Ne diyorsun İclal?
Hamileyim Yiğit.